MİT karargahını polis ablukaya aldı. Müsteşar Fidan ve 4 MİT görevlisi için gözaltı kararı çıkartan savcılar İstanbul'daki bölge başkanlığına polisi gönderdi. MİT de buna karşı Ankara'daki merkezini görevlilerce korumaya aldı. Başbakan Erdoğan ise ikinci ameliyatını erteleyip devletteki krizi bizzat yönetti. Ankara akşam saatlerinde çalan telefonla uzun bir gece yaşayacaktı. 7 Şubat 2012'de saatler 17'yi gösterdiğinde MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın özel telefonunun diğer ucunda özel yetkili savcı Sadrettin Sarıkaya vardı. Savcı Fidan'ı makamında ifadeye davet ediyordu. Sonra listedeki 4 isim de ardı ardına arandı. MİT görevlilerine ifadeye gelmezseniz kolluk kuvveti göndereceğiz deniyordu. İfade talimatının zamanlaması da manidardı. Başbakan Erdoğan 26 Kasım 2011'de sindirim sistemi ameliyatı olmuş, Şubat ayı başında tamamlayıcı ikinci ameliyat planlanmıştı. MİT'le ilgili sarsıcı gelişme karşısında Başbakan Erdoğan ikinci ameliyatın tarihini erteledi ve krizi bizzat yönetti. İtiraz reddedildi. Savcıların ifade talebi MİT kanununa aykırıydı. Bu yüzden durumun savcılara anlatılmasına karar verildi. Nitekim ilk günün şoku atlatıldıktan sonra 8 Şubat günü MİT Hukuk Müşavirliği İstanbul Özel Yetkili Cumhuriyet Savcılığına başvurarak MİT kanunundaki özel hükümleri hatırlattı. Kanun böyle bir operasyonun gerçekleştirilemeyeceğini ve başbakandan izin alınması gerektiğini söylüyordu. Ama özel görevli savcılık farklı düşünüyordu. Kanunda açık hüküm bulunmadığı ileri sürülüyor, MİT mensuplarının KCK'nın içine sızma görüntüsü altında örgüt adına faaliyette bulunduğu gibi inanılmaz bir iddiayı gündemde tutuyordu. MİT'in itirazı aynı gün reddedilirken, savcı kendisiyle görüşme talebinde bulunan avukatları dinlemek dahi istemedi. Alacaksanız beni alın. 10 Şubat günü savcı Sarıkaya ifadeye gelmeyen MİT mensupları için gözaltı kararı verdi. Krizin iyice derinleştiğini gören Başbakan Erdoğan, sağlık ekibinden planlı ameliyatı ertelemelerini istedi. Bu sırada savcılıkta alınan karar basına haber verilmişti. MİT'in PKK-KCK yapılanmasının bir parçası olarak hareket ettiğine dair kuvvetli suç şüphesi olduğu bilgisi yayılmış, imaj operasyonu genişletilmişti. Önce ifade talimatı, ardından gözaltı kararı Ankara'yı ayağa kaldırmıştı. Başbakan en güvendiği isme yönelik hamle karşısında yakın çevresine nihai hedefin kendisi olduğunu söyledi. Daha sonra bir televizyon programında o kritik günleri özetleyen çıkışı yaptı. Alacaksanız beni alın. Müsteşar Fidan için hazırlanan yeni talimat hızla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına ulaştırıldı.
Devletin zirvesi savcılıktan gelecek haberi beklerken İstanbul'un talimatı Ankara Adliyesi'nde tuhaf şekilde son dakikaya kadar gizlendi. Sorulduğunda henüz bize ulaşan bir yazı yok cevabı veriliyordu. Tam mesai saati bitimine doğru ulusal yargı ağına bir yazı kaydedildi. Savcılık 20 dakika içinde harekete geçti. Fidan, Ankara'da bulunan özel yetkili savcı tarafından arandı ve ifade çağrısı tekrarlandı. Konu Savcı Hüseyin Görüşen'deydi. Adalet Bakanlığı ve HSK ise Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından şimdiye kadar 20 dakikada işleme konulan kaç yazınız var sorusuna açıklık getirmesini istiyordu. Savcılığa iletilen mesaj kısa ve netti. Hükümet kararlı. Bir yasal düzenleme yapılacak, müsteşar gelmeyecek, belki de şu anda resmi bir görev için yurt dışındadır. Gözaltı krizi. Ankara'da hararetli saatler yaşanırken İstanbul'da hareketliydi. Gözaltı kararı veren savcı Sarıkaya polisi MİT İstanbul Bölge Başkanlığı'na göndermişti bile. İstanbul polisi uyarılmış, MİT mensuplarının görüldüğü yerde yakalanması istenmişti. Aynı dakikalarda Başbakanlık Dolmabahçe Çalışma Ofisi önünde güvenlik amaçlı tutulan terör ekipleri de acil olarak İstanbul MİT Bölge Başkanlığı'na yönlendirilmişti. Başkanlığın kapısına gelen ekip MİT mensuplarının teslim edilmesini isterken ortam bir anda gerildi. Destek için çevredeki tüm yakın ekipler çağrıldı ve kısa süre içerisinde İstanbul MİT Başkanlığı'nın etrafı polis ablukasına alındı. MİT'te ise kırmızı alarm verildi. Çevredeki istihbarat görevlileri acil durum koduyla Başbakanlığa çağrıldı. Yüzleri maskeli korumalar tam teçhizatlı şekilde başkanlık etrafında etten duvar ördü. MİT Başkanlık binasında bulunan iki MİT görevlisi ise arkadaşlarının yardımıyla binadan gizlice çıkarılarak güvenli bir adrese götürüldü. Eş zamanlı olarak diğer adreslere gönderilen polisler, eski MİT Müsteşarı Emre Taner ve emekli müsteşar yardımcısı Afet Güneş'in de kapısını çalıyordu. MİT, polisten hızlı davranmış, 42 yıldır teşkilata hizmet veren ve çözüm süreci için inisiyatif alan Taner ve Güneş'i korumalar eşliğinde çoktan güvenli evlere nakletmişti. Adreslerden boş dönen polis memurları savcının talimatıyla daha geniş bir araştırma başlattı. Müsteşar Fidan ve 4 MİT görevlisi için gözaltı kararı çıkartan savcılar İstanbul'daki bölge başkanlığına polis gönderdi. MİT de buna karşı Ankara'daki merkezini görevlilerce korumaya aldı. Başbakan Erdoğan ise ikinci ameliyatını erteleyip devletteki krizi bizzat yönetti. Lojmanlarda arama. Müsteşarı alamasak bile hiç olmazsa iki MİT görevlisini alırız. Daha sonra Fidan'a kadar varırız düşüncesiyle bir atak daha yapıldı. Savcı gece yarısı İstanbul'daki MİT lojmanları için arama kararı çıkarttı. Nöbetçi mahkemeden alınan kararda sadece iki MİT mensubunun dairesi değil, aynı kattaki bütün dairelerinde aranması isteniyordu.
Saatler 23'ü gösterdiğinde ellerinde arama kararlarıyla lojmanların kapısına gelen polis içeri alındı. Dairelere giren polis memurları saatler süren aramada ailelerin mahremiyetini dahi didik didik etti. Bu arada MİT mensuplarının yakalanması için her gün müsteşarlığa ait resmi binalara birer ekip gönderilmeye devam edildi. MİT yasasında değişiklik. Başbakan Tayyip Erdoğan ertelediği ameliyata 11 Şubat 2012'de girdi. Erdoğan, ameliyat öncesi riskleri dikkate almış, sağlık ekibi ve ameliyat yeri tekrar gözden geçirilmişti. Ayrıca MİT krizinin aşılması için jet hızıyla yasal düzenleme yapılması kararlaştırıldı. O yasa teklifi 10 Şubat'ta Meclis Başkanlığı'na sunuldu. AK Parti Isparta Milletvekili Recep Özel imzasını taşıyan tek maddelik teklif, Devlet İstihbarat Hizmetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı Kanunu'nun 26. maddesinde değişiklik öngörüyordu. Soruşturma izni başlıklı maddeye göre MİT mensuplarının veya Başbakan tarafından özel bir görevi ifa etmek üzere görevlendirilenlerin görevlerini yerine getirirken görevin niteliğinden doğan veya görevin ifası sırasında işledikleri iddia olunan suçlardan dolayı veya Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 250. maddesinin 1. fıkrasına göre kurulan ağır ceza mahkemelerinin özel yetkili mahkemelerin görev alanına giren suçları işledikleri iddiasıyla haklarında soruşturma yapılması Başbakanın iznine bağlı olacaktı. Meclise gelen teklif 17 Şubat'ta kabul edildi, 18 Şubat'ta ise yasa resmi gazetede yayımlandı. Kovuşturmaya yer yok. MİT yasasındaki değişikliğin ardından Başbakanlık 24 Şubat 2013 tarihinde soruşturmaya izin verilmediğine ilişkin yazısını savcılığa gönderdi. Savcılık 22 Mart 2013'te kovuşturmaya yer olmadığına karar verdi. Böylece kriz son buldu. Savcıların iddianamesi dikkate alınacak olsaydı, PKK-KCK faaliyetlerinde istihbarat toplamakta görevli MİT mensuplarının tamamı gözaltına alınacaktı. Gizli rota ele geçirildi. Paralel ekip Müsteşar Fidan için apayrı bir plan icra etmekteydi. Savcılıktan gözaltı kararı çıktığı gün Müsteşar Fidan MİT'in özel uçağıyla Ankara'dan İstanbul'a gidecekti. Nasıl olduysa uçağın gizli tutulan rotası elde edilmişti. Gözaltı kararı bu sırada uygulanacaktı. Uçuş iptal olursa plan yedeklenmişti. Yeni mahallede MİT müsteşarlığına giden ana yola bile polis konuşlandırılmıştı. Aliye Çetinkaya, Sabah.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyenlerin bugün insanımızı milletinden, milletini devletinden, işinden aşından kopararak yalnızlaştıran, köleleştiren ve sömüren siyasal zihniyette karşı mücadele etmeye kararlıyız. Bu oyunu bozacağımıza and içtik. Bugün artık son konuşmaları yapıyoruz. İnşallah bu son konuşmalarımız ülkemizi, milletimizi ve vatandaşlarımızı huzursuz kılan yönetim anlayıştan kurtulmaya vesile olur. Ben her bedel ödemeye hazırım diyerek yanlış yönetimlerin bedelini millete ödetip de sırça köşklerde oturup sahte kahramanlık taslayanlara, işsizlerimizin, emeklilerimizin, esnafımızın, çiftçimizin sessiz hıçkırıklarını unutup kamera karşısında gözyaşı dökenlere, ayakkabı kutusuna koydukları yeşil doların peşinde koşanlara hak ettiği dersi sandıkta verileceği günlere de giderek yaklaşıyoruz. Mukadder son yaklaşıyor. Daha da yakın olması en halisane dileğimizdir. Şunu önceden ifade etmeliyim ki bu bütçeyi hazırlayan zihniyetin arkasında bölücülük, rüşvet ve yolsuzluk, teslimiyet, tehdit ve şantaj, tek adam anlayışı vardır. Sayın milletvekilleri, bütçeler aynı zamanda bütçeyi hazırlayan hükümetin bütçe dönemine kadar o uyguladığı politik ekonominin, siyaset anlayışının iç ve dış boyutları ve tercihleri hakkında siyasi bir değerlendirme yapmamızı gerekli kılmaktadır. Özellikle bu bütçe Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en uzun dönemli tek parti hükümetin olduğu dikkate aldığında daha önemlidir. Evet, bugüne kadar çok partili hayata girdiğimiz 1946'dan bu yana Cumhuriyet hükümetlerinin hazırladığı 66. bütçeyi görüşüyoruz. Bugüne kadar milletimizin varlıklarını ve kaynaklarını kullanarak ülkemize hizmet eden tüm hükümetlere teşekkür ediyorum. Aslında yıllık bütçe anlayışına göre 1946'dan bu yana görüştüğümüz bütçelerin 5'te birini AKP yapmıştır. Yani %20'sini. Bugün Türk milletinin yaşı ortalama 30'dur. Buna göre AKP iktidarı bu bütçeyle ömrümüzün %40'ına hükmetmiştir. 1980'lerde doğanların ömrünün %35'ine, 90'larda doğanların %50 ömrüne hükmetmiştir. Eğer bu tarihlerde doğanların gençliğe adım attıkları yaş olan 15 yaşını dikkate aldığınızda 1980'lerde doğanların gençlik ömrünün %63 ile tamamını, 90'larda doğanların da gençlik ömrünün tamamını AKP dönemi siyasal zihniyetinde geçirmiştir. Milletimiz ömrünü geçirmiştir. Aynen şunu söylemektedir. Ömrümden ömrümü aldın, yetmedi mi geriye ne kaldı demektedir. Velhasıl AKP yaptıklarından da yapmadıklarında da sorumludur.
Gerçekten böyle bir süreyi dikkate aldığımız zaman bir partinin programında yazılı hususları hayata geçirebilmesi için zannederim bulabileceği başka bir mazeret kalmamıştır. Ama sürekli geçmişten mazeretler arayışı içerisine girdiği de bir vakadır. Bu arayışın oldukça yenilikçi olduğunu da itiraf etmeliyim. Bugün bütçesini müzakere ettiğimiz siyasal düşüncenin söylemleri arasında tutarlılıkları tespit etmek bazen gerçekten çok zor oluyor. Zaman ve mekana göre söylemler çok çabuk değişiyor. Mazeretler uyduruluyor. Ekonomik sıkıntıların çözülmemesinin sorumlusu olarak bürokratik ve sivil oligarşiyi bulan odur. O, işsiz olan bir gence taşı sıkıp suyunu çıkaracaksın diye cevap verip sorunu havale eden de odur. Fiyatından memnun olmayan çiftçiye önce şehirli olmak gerekir cevabını veren odur. İşsiz kalmak istemeyenlere IMF'ye borcunuzu ödeyin öyle gelin diyen odur. İşsizliğe çözüm için adres olarak iş adamlarını gösterip her biri bir kişi işe alsa işsizlik sorunu kalmaz diyen odur. Bankalara neden kredi vermiyorsun diyen odur. Banka lobisini 5 kat büyüten odur. Onlardan şikayet eden de odur. Ona göre krizin müsebbipleri ekonomik sıkıntı var diyenlerdir. Terörün artmasının sebebi ülkemizin gidişatının iyi olmasıdır. Medya eleştiriyorsa hortumları kesildiğindendir. Anayasa değişikliğini gündeme getirip taslak benim değil diyen odur. Uzlaşma komisyonundan kaçan da odur. İhracatı artıran odur ama ithalatı artıran başkasıdır. Ona göre borç batağına sokulan vatandaşımızın kredi kartı kullanmasıdır sorun olan. Mahkum ettiği kredi kartı kullananlara dürüst gözle bakmayan da odur. Ona göre tasarruflarını kaptıran yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız sahtekardır. Hortumlayanlar değil. Ona göre yolsuzlukları yapan değil, çıkaranlardır sorun. Benim ülkemde temiz eller operasyonu yapana niye durmadan vuruyorsunuz deyip ondan sonra rüşvet operasyonu yapan emniyet ve yargıya vuran da odur. Ülkeyi çetelerden temizlediğini söyleyip bugün yine iktidarda çetelerin varlığından şikayet eden odur. Askeri vesayeti kaldırdık, paralel devlet yapılanmalarına izin vermedik diyen, şimdi de devlet içinde paralel devletten, illegal örgütlerden bahseden de odur. Ona göre kapanan kepenkler, kaybedilen işler, borç artışı, yükselen işsizlik, şok zamlar, ekonomik sıkıntıların hepsi psikolojiktir. Bütün bu ifadeler ülkeyi yöneten birilerinin olmadığını, Türkiye'de sorumlu bir hükümetin olmadığını göstermiyor mu? Bütün bu sorumluluklardan kaçan kimdir? O kimdir? Bence bir zihniyettir. O her şeyi bilendir, o mağrurdur. Bazen de fedakardır, bazen de mağdurdur.
Her zaman mazurdur. Aslında bu hükümetin tek adı vardır. Teflon hükümet. Bu hükümete bir türlü sorumluluk yapışmıyor. Sorumlu olan ya halktır, ya bankalardır, ya işverenlerdir, ya emniyettir, ya savcılardır, ya bakanlardır. Ya bürokratik oligarşi, ya küresel sermayedir, ya da küresel güçlerdir. Bazen 1923'tür, bazen ondan öncesidir. Bazen 1940'lar, bazen 1960, bazen 28 Şubat, bazen 2002'dir sorumlu. Hatta bazen kendi döneminde yarattığı sanal güçlerdir. Ya banka lobisidir, ya faiz lobisidir. Ya kendine destek olmayan iş adamlarıdır. İşine geldiğinde medyadır. Ama özellikle de her zaman muhalefettir. Aslında bütün bunların sorumlusu odur ama o kendini bulunmaz Hint kumaşı zannediyor. Sayın milletvekilleri, her şeyi yapan da odur. Bundan önce hiçbir hükümetin dikili bir ağacı yoktur. Hep kendisi dikmiştir. Devraldığı her şey kötüdür. Komünizm iktidara geldiği her yerde geçmişten köklü ve temelli bir komuş amaçlamıştır. Bolşevikler de kendi geçmişlerini kirletmek ve inkar etmek için her yolu denediler. Aynen bugünkü gibi. Mao Çin uygarlığını hiçe saydı, aynen AKP gibi. Lenin, Stalin, Hitler, Mao, Franco gibi totaliter isimler geçmişin direncini kendi ikbal ve siyasi hedefleri için engel gördüler. Bugün bunun için bizzat geçmişlerine savaş açtılar. Aynen bugünkü gibi. Bankacılık sektörünün sağlamlandığından bahsetmektedir ama 23 Nisan 1999 tarihinde giren Bankalar Kanunu'yla bankalar sistemine çeki düzen verildiğini görmez. Kamu bankaların karlılığından bahseder ama hazinenin artı yükü değil der ama 25 Kasım 2000 tarihinde kamu bankaları hakkında kanunla bu bankaların çağdaş bankacılığın ve uluslararası rekabetin gereklerine göre çalışmalarını sağlayacak biçimde yeniden yapılanmalarının sağlanmasından bahsetmez o. Bankaların görev zararı yok. Bizden önce sürekli zarar yazdılar der ama bankaların görev zararını 2 Mayıs 2001'de sıfırladığımızı söylemez hiçbir zaman. Bütçe açıklarından dem vurur ama 1 Ocak 2002'de 69 tane fonu kapatarak kayıt dışı bütçe uygulamasına son vermemizden hiç bahsetmez. Ecdadımın hayalidir deyip Marmaray'dan bahseder ama ihalesini bizim yaptığımız, kredisini bizim bulduğumuzu hiç görmez. Mekece Bozüyük hattını, hızlı tren ihalesini, Çanakkale-İzmir otoyol projesini, Körfez geçişini, 3. köprünün projelerin hazırlıklarını görmeyen de odur. Biz onların IMF borcunu sıfırladık der ama IMF'nin 13 milyar dolarını onların kullandığını, 10 milyar dolar da onun borçlandığını hiç söylemez sizlere.
Görmeyen gözlere, duymayan kulaklara ne diyeyim ama Allah'a şükür biz haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan değiliz. Sayın milletvekilleri, AKP döneminde çul serme formüllerinden biri de iyimser hava uyandırmaktır. O bir Pollyanna'dır. Keynes 1919'da diyor ki, çevreye uyum sağlayabilme gücü insanoğlunun en belirgin özelliğidir. Son dönemdeki olumlu gelişmelerin normal, kalıcı ve güvenilir zannederek planlarımızı ona göre yapıyoruz demiştir. Evet, aslında ekonomideki gelişmeleri normal, kalıcı, güvenilir zannederek karmaşık, güvenilmez ve geçici olduğu unutuldu. İyimser hava oluşturularak ekonomik gelişmeler sağlıklı değerlendirilmedi. Sanal iyimser ortam içerisinde çevreye uyum gösteren vatandaşlarımıza gerçekleri iletmek zor oldu. Öyle ki ithalat daha hızlı artarken onlar sadece ihracat artışından dem vurdular. Cari açık artarken önemli değil canım, önemli olan finansmanı dediler. Suni kur politikasıyla TL'yi değerli kılıp dolar bazında sanal büyümeyi pazarladılar. Ekonomi sosyal eşitsizlik yaratırken sosyal yardımlara bağımlı kitleler oluşturup sosyal adaletten dem vurdular. İthalatla hormonlu büyümeyi pazarlayıp üretime dayalı büyümenin üstünü örttüler. Milleti borçlandırıp tüketimi kredi köpüğüyle finanse ettirdiler. Sonra da büyüme var dediler. 2002'ye göre sabit fiyatlarla %40 artan büyümeyi kur ve enflasyonla köpükleyerek 3 kat arttı diye pazarladılar, caka sattılar. Yabancı kredi kuruluşları rüşvetle iş yapıyorlar dediler. Sonra da bunların not artışlarını bize pazarladılar. İşsizliği görmezden gelip iş arama umudunu yok ettiler. İşsizliğin üstünü örttüler. Üretmeden tüketip tüketileni üretmiş gibi pazarladılar. Kazanmadan borçlandırıp borcu borçla kapattırdılar. Milletin tasarrufunu azaltıp dış kaynağa yol açtılar. Sonra da bakın ne kadar sermaye geliyor diye böbürlendiler. Evet, her olumsuz gelişmenin üstünü örtmek için Aysel Gürel gözlüğü kullandılar. Her şey iyi dediler, pazarladılar. Her şeyi kendilerine yonttular. Olumsuzluklara gözlerini kapatıp iyimserlik yonttular. Aslında sonuçta milletimizi yoldular. Taktik başarıları stratejik kazanımlara çeviremeyen yönetimler AKP gibi sürekli mirastan tüketmiştir. Sayın milletvekilleri, 10 ustalık döneminin vardığı Türkiye'de ithalatımız %560'tır. Hane halkı borcu %4460'tır. Hane halkının kullanılabilir geliri oranı 11 kat artmıştır. Özel sektör borcu %560'tır. Merkezi yönetim iş borcu %171 artmıştır. Toplam borç stoku %184 artmıştır. Esnafın borcu %5500 artmıştır. Çiftçinin borcu %7500 artmıştır. Cari işlemler açığı %7500 artmıştır. Aslında o yüzdelerin efendisidir. Sayın milletvekilleri, Aziz milletim, onlara göre Rize, İstanbul, Siirt de mübarektir. Çünkü bu üç şehir Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük liderinin doğmasına vesile olmuştur. Pazarlık ve üç çocuk güya onun sünnetidir. Ezel ve ebed başkandır o. Ona dokunmak ibadettir. Üslubu bize Allah'ın bir lütfudur. Asrın lideridir o. Allah'ın gönderdiği bir lütuftur o. Bu yaklaşım ve ifadelerin milletimizin muhafazakar ve mütedeyyin masum kardeşlerimizin itikadına ne kadar uygun olduğunu takdirlerine bırakıyorum. Muhafaza edilen, örselenmeyen hangi milli ve manevi değerlerimiz kalmıştır? Bunu şüphesiz sorma vakti gelmiştir. Değerli milletvekilleri, milletler topla tüfeklerle yıkılmaz. Milletler ancak aralarındaki rabıtalar çözülerek kendi başının derdine, kendi havasına, kendi menfaatine düştüğünde yıkılırlar. Düşmanlarımızdan bugün bizden istedikleri ne bir vilayet ne de sancaktır. Doğrudan doğruya başımızdır, devletimizdir. Ey cemaat, gözünüzü açınız, ibret alınız. Bizim hani senelerden beri kanımızı, iliğimizi kurutan dahili meseleler yok mu Kürdistan meselesi? Bunların hepsi düşman parmağıyla çıkarılmış meselelerdir.